Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu vekalet ile kurban kesmek. Videomuzun sorusu, vekalet yoluyla kurban kesilebilir mi? Kişi kurbanını bizzat kesebileceği gibi vekalet yoluyla başkasına da kestirebilir. Zira kurban, hac ve zekat gibi mal ile yapılan bir ibadettir. Mal ile yapılan ibadetlerde ise vekalet caizdir. Yani kendi kesebileceği gibi başkasını vekil tayin ederek yerine onun adına kurbanın kesilmesini sağlamış olabilir bir kişi. Vekalet sözlü veya yazılı olarak ya da telefon, internet, faks ve benzeri iletişim araçları vasıtasıyla verilebilir veya mobil şubelerden bankaların vakıflar adına, kişiler adına almış olduğu, açmış olduğu hesaplarda e, verilen talimatlar ile beraber vekalet verilebilir. Vekil tayin edilen kişi ve kurum aldığı vekaleti gereği gibi yerine getirmelidir. Kurbanda önemli olan kişinin niyetinin Allah için olması ve vekaleten kendisi adına kurbanın kesilmesidir. Vekaleten kurbanın en önemli noktası kıymetli izleyenlerimiz budur. Ee, kimi vekil tayin ediyorsanız bu şahıs olabilir ya da kurumlar olabilir. Önemli olan o kişilerin ve kurumların güvenilir olması ve sizin adınıza o kurbanları kesmesidir. Bu hususa dikkat etmeli. E, suistimale açık olan bir mesele olduğu için güvendiğiniz, bildiğiniz kişilere ve kurumlara vekaleten e, kurbanlarınızı verebilir ve sizin adınıza kesebilirler. E, bugünkü videomuz e, bu kadarla sınırlı. Kıymetli izleyenler, bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.